Ben Tosya Ziraat Odası Başkanı Fatih Eken. Bugün burada Akbük köyümüzde daha önce ilkel yöntemle işte elle attığımız ilacı bugün drone atıp vatandaşa burada bir tercih hakkı sunacağız inşallah. Murat Bey'in teşrifleriyle bize bunu Murat Bey sunacak. Etkisini göreceğiz. Seneye inşallah bunu komple bu arazi drone ilaçlayacağız. Aşağı yukarı 10 bin, 12 bin dönüm arazimiz var. Bunun işte bugün ne kadar ilaçladınız Murat Bey?
Bugün şu ana kadar daha yeni geldik zaten. 60-70 dönüm ilaçladık. Ama bugünlük tahminim 150-200 dönüm arasında bir arazi ilaçlanacakmış. Muhtar Bey'den aldığımız bilgi bu şekilde. İlaçlayıp döneceğiz.
İnşallah biz bu 150, 200, 300 ne de yapabilirse vatandaş bugünkü kapasitesini doldurduktan sonra seneye bunun işte vatandaşa etkisini ve şeyini, tasarrufunu göstereceğiz. Seneye herkese bunu inşallah tercih etmez hakkı vereceğiz, değil mi? Yani bu
Aynı şekilde başkanım, şöyle ki insanlar burada arazi çok küçük. Parça parça 3 dönüm, 5 dönüm, 10 dönüm en fazlası. Hepsi aynı ilacı alırsa toplu bir şekilde bir baştan başlanır, diğer baştan çıkarabiliriz. Bizim günlük kapasitemiz 16 litrelik drone'umuzda yaklaşık 500 dekar günlük. Hacmimiz budur. Yani ama çok parçalı olduğu için biri başka yerde, biri öbür tarafta. Drone'u kaldır, kur, yol kat et, vakit alıcı, ilacı hazırla. Onun için en fazla Çeltik'te 200 dönüm civarında, 250 dönüm civarında ilaçlama yapabiliyoruz günlük. Ama diğer şeylerde parçalar büyük olduğu için daha fazla hacmimiz var yani.
Murat Bey, bizim burada sizden ricamız bu yıl işte 150 dönüm, 200 dönüm vatandaş 5 dönüm, 10 dönüm ne ilaçlattırıyorsa onu ilaçlattıralım. Seneye kabul ettirelim vatandaşa bunu.
Zaten görecekler başkanım, görecekler.
Onun için bunu piyasaya girmek için elimizde ne varsa ilaçlayalım bu yıl.
Görecekler. 3 yıldır biz bu işi yapıyoruz.
İnşallah seneye onlar bizi çağıracak.
Agrofly Tek havacılık olarak bu hizmeti, drone hizmetini veriyoruz. İlaçlama hizmetini yapıyoruz. Hiç kimseden şu ana kadar herhangi bir şikayet almadık. İlaçları kaliteliyse, düzgünse hiçbir sıkıntı olmayacağı görülecek zaten. 2 gün içerisinde göreceksiniz yani başkanım. Hiçbir sıkıntı yok.
İnşallah işte nüfusumuzu
Biz 2 yıldır mesela şimdi kargıya geliyoruz.
Olmazsa giderken 5
Yani geçen yıl tabii ki
kargıda yaptık ilaç.
Bu kadar
15 gündür kargıdayız şu an. Daha bir 10-15 gün daha kargıda duracağız. Tüm ilaçlamasını kargının biz yapıyoruz drone'la.
Bari yapalım.
Efendim Kızılırmak ilçesine gittik Çankırı'nın önceki gün.
Böyle sonra ha
Orada aynı şekilde 2 yıldır aynı yere gidiyoruz.
çok az
Tavsiye üzerine yani bizi tanıyorlar, biliyorlar. Onun için bizi tercih ediyorlar.
genç yaşlarda 10-15
Aynen.
Sonuçlarını da semeresini de gördüler.
Yapıyor yani.
İşte biz de bunu göstermek için vatandaşa bu yıl deneme amaçlı 150, 200, 300'den ne ilaçlayabilirsek ilaçlayıp seneye inşallah insanların tercihi bu yönde olacak.
Adım da gayrı azaldı. Öyle oldu diye gayrı anladın mı? Senin ayak hareketleri
Aynen, aynen.
İş gücünün yaşlanması, işte vatandaşın bunu artık sırtında yapamaması bizi bu yönde arayışa içine soktu.
şey değil mi?
Biz de Murat Bey'i bulduk, getirdik.
Aynen, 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 aynen.
İşte bu sene böyle bir
Şeyin oram yok.
deneme yapıyoruz.
Telefoncunun oraya.
İşte sonuçlarını da Kargı'da, Kızılırmak'ta görülmüş.
Sonuçlarında Kızılırmak görüldü.
Biz de buna inanarak inşallah bu sene burada da
Reşat'ı iyi gidersen
Çok uzak bir yer değil, 40 kilometre.
iyi bir sonuç alırız.
Buyurun orada istediğinizde tanıdığınız varsa sorabilirsiniz.
Yok. Şimdi biz bunu yaptık.
Yani biz buradayız.
İlacını yaptık. Artık 15 gün sonra bunun sonuçları alınıyor zaten.
Alınır, telefonumuz var. Biz şey değiliz yani böyle günübirlik insan değiliz.
Ya ben senin
Biz bir yere girdiğimiz zaman her zaman tercih sebebi olmuşuzdur. Yani mutlak surette seneye herkes aynı ilacı alacak.
dolduramadı ora. O ilacı atmadım.
İnanıyorum buna. Bizi önceden haberdar edecekler.
O ilacı atmadım.
Geleceğiz, hepsini biz ilaçlayacağız buranın.
Ya biz şunu kabul ettiremedik.
Eminim buna.
Vatandaş diyor ki ben işte A ilac atacağım, vatandaş B ilaç atacak.
Bir kere tohum atmadan atarsan gırtlak deresini ağzına sıçar.
İşte burada 10 dönüme 10 dönüm birleştirip de 5'er 10 dönüm mesela
Bir kere tohumu at, sıçar hemen deresini ağzını
Efendim, evet.
başkanın 5 dönüm, benim 5 dönüm birleştirip ikisine bir ilaç alıp da attırsak droncunun işi de kolaylaşacak, bizim de
3 gün sonra bir daha damlattın mı? Ya 12 gün sonra bir daha
Aynen.
kolaylaşacak.
damlattın mı?
Programımızda böyle bir şey yok önceden zaten.
İnsanlarımızda maalesef,
Ben gelecek yıllarda bunu böyle planlayalım istiyorum.
Yani gelecek yıllarda evet tabii.
evet.
Öyle yapalım.
İnsanlarımızda maalesef bu var. Yani ben illa bu ilaçtan alacağım diye tutturuyorlar. Ama en son çıkan ilaçlar gayet güzel.
Yok, şu ilaç da etkili ilaç. Şimdi kullanılan ilaçlar güzel.
Hepsi yetkili. Yani şu ana kadar kullandığımız ilaçların hiçbirisi kötü ilaç değildi ama dediğim gibi herkes ayrı ilaç
İnşallah çiftçimizin hayatını kolaylaştıracağız.
Taşların uçtan yok, taşlar uçtan yok.
aldığı için sıkıntı oluyor. Aynı ilacı alıp da aynı ilaç atılsa biz de rahat edeceğiz, çiftçi de.
Kesini at, tohumu kesip atman, sabahleyin kesin diye suyun burada çuvalda
Çünkü arada hiçbir boşluk kalmayacak. Bir baştan gireceğiz. Ne kadar satıh varsa hepsini ilaçlayıp geçeceğiz.
Dönüm başı
Onlar da rahat edecekler.
kesiye koyun ısla atın.
Dönüm başı kimin kaç dönümse kendi aralarında muhtar beyin başkanlığında muhtar alacak ilacı herkese dekar dekar bölecek.
İşte sirkeyen marazları üstünden basın, iyileri atın.
Senin şu kadar dönüm, senin bu kadar dönüm.
Suyu da bolcana tut, 12 gün tohum attım böyle dur.
Gayet basit, gayet rahat bir hizmet olacak.
Biz onu
Kendileri bilirler. Biz tavsiye ediyoruz sadece.
daha ucuza da mal oluyor.
Daha ucuza mal olur tabii ki.
İnşallah seneye o sistem burada oturtup millet organize edip bu ilaçları kendi şeyimizin altında alacağız.
Tabii ki başkanım.
Gram gram satacağız.
Tabii tabii.
Şimdi böyle kilo kilo satıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Biz vatandaşa 5 dönümlük ilacını satacağız, 10 dönümlük ilacını satacağız.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Bu şekilde işi götüreceğiz.
Tabii ki. Şimdi bu seneden artan ilacı seneye kullanıyor. Bir sene o açık kaldı mı o ilaçtan hayır gelmez.
Evet.
Halbuki toplu alındı mıydı ilaç artmaz. Daha sağlıklı ilaçlar, daha iyi bir sonuç alınır, verim alınır. Yani tabii çiftçiyi de bu yönde biraz şey yapmak lazım.
Bir de ilacın etkin maddesi var ya, her sene aynı etkin maddeyi atarsan bağışıklık kazanıyor, ertesi seneye faydası olmuyor ya.
Tabii ki. Evet. Tabii ki olmaz.
Şimdi biz bunu takip ederiz. Bu sene işte A grubunu aldık, seneye L grubunu alacağız, C grubunu alacağız diye takip ederiz onu.
Evet, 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 evet.
Şimdi vatandaş onu takip etmiyor. İşte A grubu bu sene faydası oldu diye ertesi sene bir daha, ertesi sene bir daha yeniliyor hep.
Aynen, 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 aynen.
Bu da bağışıklık kazandırıyor toprakta, ertesi seneki Otlara faydası olmuyor.
Evet, maalesef. Maalesef başkanım.
O yüzden biz bunu takip edeceğiz inşallah şeylerimizi. İlaç gruplarında yani aynı zamanda.
İnşallah. İnşallah. Tabii ki.
İnşallah çiftçimiz için bereketli olur. Hayatlarını kolaylaştırır. İşte ekim alanlarını çoğaltırır. Suyumuzu bol aldırır. Gelecek senelerde hayırlara vesile olur inşallah.
İnşallah.
Bol bereketli bir yıl dilerim üyelerimize ve arkadaşlarımıza.
İnşallah başkanım.
Olsun.
Vallahi Tosya'da bir ilke daha imza atmaya karar verdik.
Karar verdim.
İnşallah drone ile ilaçlamayı yaygınlaştıracağız. Daha yüksek verim alıp daha az ilaçla ilaçlamayı deniyoruz. Yıl sonunda tekrar bir <laughs> görüşme daha yaparız. Sonuçları hep beraber izleriz.
Hatta Murat Bey şey diyor, siz buğdaylar ilaçlamaya gidiyor musunuz?
Teşekkür ederiz.
Tabii ki, tabii ki biz Urfa'daydık.
Biz yani seneye buğdayları da yapalım bunu.
Yaklaşık 8.000 dönüm buğday ilaçladık geldik. Geçen ay Urfa Siverek ilçesindeydik. 8.000 dönümü ilaçladık. 25 günde geldik. Yani gayet buğdayda da çok çok iyi sonuçlar aldık. Yine bekliyorlar. Şimdi de pamuk ve mısır ekimi var orada. Onun için de çağrıldık. Oralar drone'u sizlerden daha önce tanımışlar.
Tabii tabii.
Buralardan daha önce tanımışlar. Biliyorlar. Sonuçlarını da gayet iyi netice aldığımız için yine tercih ediliyoruz. Yani drone'la atmayı tercih ediyor insanlar.
İnşallah. İnşallah. Seneye tekrar
Çiftçilerimiz orada biraz daha teknolojiye açıklar.
olumlu, seneye inşallah olumlu sonuç alarak birbirimize böyle bir temasla temin edebiliriz.
İnşallah. Tabii ki başkanım, tabii ki size kartımızı, telefon numaramızı bırakırız. Sizlerin başkanlığında, öncülüğünde daha iyi sonuç alacağımıza inanıyorum.
İlaç, artık ilacını da şey diyeceğiz Hayrettin.
Toplu olarak alıp
Toplu olarak ya ziraat odası ya muhtarlıklar olarak ilaç alıp vatandaşa dönüm dönüm satalım
Toplu olarak alırsak daha iyi olur.
tabii tabii.
diyorum. Mesela 100 gram, 200 gram ne atacağız öyle yapalım.
Zaten uygun olan o. Şimdi şurada tek bir ilaç kullanmış olsak da sıradan gitsek daha iyi verim alırız yani.
Tabii ki. Arada boşluk kalmaz.
Bir de şey değişmesi kolay olacak.
Daha iyi sonuç alır.
Her seneki ilaç grubunu değiştirmesi kolay olacak.
Tabii. Hı hı.
Herkes aynı gruptan atacağı için.
Tabii.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Tamam.